Merhaba değerli dostlar. Suat Pazarı'nın kadar kanalından hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Yine Perşembe günü sabah saatlerinde Çubuk Hayvan Pazarı'na geldim. Sizler için çekimler yapacağım arkadaşlar. Küçükbaş, büyükbaş fiyatlarını araştıracağım. Emekçi abilerimiz gelmiş erkenden. Görüyorsunuz sabah daha aydınlanmadan gelmişler. Arabalarını çekmişler hep, bak gördüğünüz gibi. İçeriye girişler halen devam ediyor arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olup like ve beğeni yaparsanız sevinirim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar arkadaşlar.
Yavaş malın ayağına altına girmez.
Evet arkadaşlar. Buralara yenisi gelmiş. Şunlara bakalım.
15 yapak mı? Bırak ya sen dur bir daha.
15 lira. Onun fiyatını almıştım arkadaşlar. 15 liraydı az önceki arkadakiler. Şunlara 15 çiftine diyorlar. Şunlar kaç lira ki? Başkanım senin mi bunlar? Kaç lira? Kaliteli. Kardeşlik bunlar senin mi? Kaç lira diyorsun?
Abi 13,5-14 lira diyorsun.
12,5 lira.
Yok.
Kaç lira diyor?
14.
14 lira. Hay maşallah.
Olur 13,5.
Olur 12,5 lira.
13,5.
Oh. İlla aşağı indiremiyorsun sen.
Müşteri yok abi. Daha böyle mal daha böyle mal düşmedi pazara.
<laughs> Ay maşallah. Bunlar dişi erkek karışık mı?
Aynen.
Karışık diyoruz. Kaç kilo gelir kardeşim şöyle yaklaşık?
Fazla abi. Abi video çekiyor, yardımcı olun. Çeksin çeksin. Kaç kilo gelir? 55.
55 kilo. Ay maşallah.
Garantisi var abi.
Arkadaşlar burası Çubuk Hayvan Pazarı'nda. Kardeşim gelirseniz yardımcı olacak. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Teşekkür ederim abi size de.
Kolay gelsin. Sağ olasın. Salepçi dayım da gelmiş arkadaşlar. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Ateşi yakmışız abi.
Her zaman
Abi emekçi abilerimiz üşümüş ya. Allah kolaylık versin. Sabah erkenden geldiniz. Müşteri bekliyoruz.
Pazar açan biz olduk.
Ha, doğru doğru. Kaliteleri de çektim abi. Maşallah.
Kuzular muzlar.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Ertuğrul kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol Suat abi, büyük başların yanına gidiyorum.
Hadi gel, hadi gel gidelim.
Hadi gidelim abi.
Biz büyük başlara gidelim Ertuğrul'la.
Şimdi büyük başlara gidiyorum.
Şunlar da kimin acaba? Ha şunlar senin mi geçiler? Ay maş.
Kalenderdir bu pazarın bir numarası.
Ha kardeşim hoş geldin. Sen de mi getirdin?
Benim arkadaş.
Ha, maşallah.
Benim iş yerinden arkadaş.
Emmi senin kaliteler kaç lira bunlar maşallah?
62 çiftine 62. Hay maşallah. Şu beyaz, şuna bir çekelim abi. Kalite. Hay maşallah. Dişi mi abi ikisi de? Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar. Çubuk hayvan pazarı bugün biraz sakin arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla şöyle bakarsanız. Ertuğrul'un da büyük başları varmış, ona bakacağız. Şöyle bakın. Emmi kolay gelsin. Seninki mi bunlar?
Şu dördü benim hacı.
Kaç lira dedik abi?
Bunlara 65'er diyorum. 68'er diyor.
68'e. Pazarlık var.
Pazarlık payı var.
Pazarlık payımız var. Şöyle bakın.
Bak.
Abim kaliteli danalarını getirmiş.
Evet.
Kaç kilo gelir abi yaklaşık bunlar?
Vallahi canlı 250 falan var yani.
250 kilo var. Peki abim hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Arkadaşlar. Ay maşallah. Şu mandon var da bunun sahibini göremedim. Evet. Bu hafta sakin arkadaşlar pazar. Olsun.
Satsaydık bugün.
Başkanım hangisi? Senin kaliteler.
Şunun dördü abi.
Şu dördü kaç lira diyoruz bunlara?
Dördü 65'er diyoruz abi.
65 lira danalarımız. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık?
250.
Peki. Abimiz de Çubuk Hayvan Pazarı'nda arkadaşlar, gelirseniz yardımcı olacak. 4 tane getirmiş kalitesini. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Hadi abi hayırlı işler, sağ ol.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet arkadaşlar. Oo, bu kanamış mı ya bu hayvan? Eyvah. Şöyle bakıyoruz. Oo, paşaya bir bak la maşallah. Başkanım kalite sizin mi? Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Anam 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 anam. Allah Allah Allah. Alınmışlar var. İnem var. Allah, o nasıl oldu ya? Orada kaldı o. Kardeşim selamünaleyküm. Bunlar sizin mi?
Bizim abi.
Kaçar lira diyoruz bu kalitelere?
200 milyar abi çifti.
Çiftine 200 lira.
Ondaki de dahil büyük olan.
Oo, o da üst üste mi veriyorsunuz o zaman? Şöyle bakın. Aşağıda burada arkadaşlar. Bununla birlikte kardeşlerim üst üste 200 lira. Yani tanesi 100 liraya geliyor. Doğrudur değil mi kardeşim?
Evet abi.
Nereden geldik abi?
Erzurum'dan geldi abi. Bir hafta oldu daha mal geleli.
Erzurum'dan bir hafta olmuş gelmiş. Kaçar kilo gelir kardeşlik bunlar?
680 kilo geldi abi.
Üst üste 680.
Çifti.
Yer buradan mı geliyorsunuz? Çankırı'dan mı geliyorsunuz?
Kavaklı, Ankara Altındağ Kavaklı'dan geliyoruz abi.
Kavaklı'dan. İyi, burada yakınmış abi.
He abi.
Sizin hangi mandıra abi sizinki?
Ösaf Tarım ve Hayvancılık abi.
O sen bir numaranı ver kardeşim. Seni gel.
0549 208 23 24 abi.
Evet. İsim neydi kardeş?
Samet abi.
Samet kardeşimi ararsınız arkadaşlar.
A kalite damızlık, düve, dana hepsi mevcut abi elimizde.
Hep büyük baş var değil mi sizde?
Hepsi büyükbaş abi.
Büyük baş.
Damızlık inek. 25 kiloya kadar inek var elimizde.
Arkadaşlar duydunuz. Telefon numarasını da verdim. Kardeşim size yardımcı olacak. Şu paşaya da dahil dedi fiyata.
Abi.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ olasın abi.
Kardeşim kolay gelsin.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın tarafta biraz kalabalık var.
Alo, kaç alacaksın?
Başkanım hayırlı işler.
Yukarıdayım, gel gel.
Kalitelerimiz kaç lira? Simental.
Kalitelerimiz 135 lira diyoruz abi.
Rampanın başındayım.
Çiftine 135.
Emin oraya geç, ben de oraya geliyorum.
Erkek mi dişi mi?
İkisi de erkek abi.
İkisi de erkek. Böyle geçemiyoruz öbür tarafa da.
Geç abi.
Şöyle kaliteli mallarımız Çubuk Hayvan Pazarı'nda. Kaç kilo gelir abi bunlar yaklaşık?
Abi bunlar canlı 250'şer kilo gelir.
250'şer. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin abi. Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederiz abi, sana da kolay gelsin.
Arkadaşlar fiyat almaya devam ediyoruz. Bir süt ineklerine bakıyorum ama.
Bak şu da erkek.
Hah.
Şu da erkek. Ha, al bunu al hadi götür. Yok yok.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Başkanım kaliteler kaç lira?
Valla 48, 50.
48-50'ye. 2 tane mi var? 3 tane mi?
3 tane.
3 tanesi senin. 48-50 arasında vereceğim diyorsun.
Vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Pazarlık sünnettir. Hadi hayırlı işler abi.
Ufaklar.
Kolay gelsin. Yeğenim sen de getirmişsin. Kaç lira bu kalite? Anam kaç?
70 diyorum. 70.
70 lira. Erkek mi dişi mi bu? Erkek. Şöyle bakın tosunumuz gelmiş. 70 lira dedi kardeşim. Kaç kilo gelir kardeşlik yaklaşık?
Vallahi abi
350 gelir mi?
can gelir.
Kendi gelir. Gel. Ay maşallah. Kardeşim hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Anam bunlara ne olmuş ya? Düşmüş herhalde arabada. Aha. Aha pazarlık.
La biraz ciddi olun ama da.
Arkadaşlar şu inek kaliteli arkadaşlar. Kaliteli inekler bu kardeşim de olur.
Dayıma Murat dayıma bir adet ineğimiz hayırlı olsun. Başla başla.
Sağ ol Tosun'un paramızın hayrını gör.
Kaça bitti kardeşim, hayırlı olsun. Alana satana hayırlı olsun. Kaça bitti abi?
Bizim oğlan.
Ay maşallah. Kaça bitti kardeşim, hayırlı olsun.
Baba sen neredesin ya?
Hayırlı. Ben çektim sizi, çektim.
Ulan baba sen her gün gel diyorum ya.
<laughs> Kardeşim kaça bitti? Allah alana satana hayırlı etsin.
Hatır oldu 85 oldu. Biraz ucuz oldu da o bizim baba dostu biraz hatır oldu.
Bak iyi iyi.
Güle güle hayrını görsün.
Hayırlı görsün. Peki buradakiler var. Kalitelerim var gene.
Baba erkek buzağlı.
Ay maşallah. Gene buna kaç dediydik abi? 10.
Buna 148 diyoruz erkek buzağlı baba.
Erkek buzağlı 148 lira. Yanında var kardeşim.
Bir de yeni çekili var abi.
Yeni çekili. Buna ne dedik abi? 100 lira. Maşallah. Şunlar sizin mi? Kardeşim sen süt inekleri soruyorlardı ya. Seninkiler de güzel. Kaçar lira diyoruz abi bunlara?
Abi bunlar 150 lira diyoruz ya.
100, 50.
Buna 100 diyoruz, buna 110 diyoruz abi.
100, 110.
95 diyoruz abi.
Kaçar kilo süt veriyor kardeşim bunlar ya?
Abi bunlar 18'e 20 arası.
Şöyle bakın arkadaşlar. Maşallah. Abi nasılsın? Selamünaleyküm.
Sağ ol, sağ ol. Aleyküm selam, sağ ol.
Hayırlı işler. Kaliteler abimize süt inekleri soruyorlar.
Ha abim.
Sende var mı? Bu hafta getirdin de bir şey.
O dana getirdim sattım abi.
Sattın mı?
Sat.
İyi, alana satana hayırlı olsun.
Amin amin.
Kardeşim buradan dedi 90 lira, 100 lira. Şura 145.
Buzağlı var 145 lira abi.
Erkek mi dişi mi buzağı?
Dişi buzağı abi.
Dişi buzağlı. Şu sarıdan bahsediyor.
Amcan nerede lan şundan nerede?
Şunlar ne kardeşim?
Dur abi gel. Abi buna 110 diyoruz 25 kilo. Su var.
25 kilo sütü var.
20 kilo abi 93 lira diyoruz.
93 lira.
Böyle öbür tarafında değil abi.
Kardeşim süt ineği arıyorlar. Telefon numarası verecek misin bana?
Verelim abi.
Ver kardeşim.
507 393 75 66 abi.
İsim neydi abi?
Enes Küçük abi.
Enes kardeşimi ararsınız arkadaşlar. Fiyatlarını verdi. 90'dan 140'a kadar gidiyor.
Sıkıntı yok abi.
Kaliteli inekler bu kardeşimde bulunur. Çubuk hayvan pazarındayız arkadaşlar. Kardeşim hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Hayırlı işlerin olsun abi, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Eyvah. Başkanlar hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol abim benim.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Ah bir tane bir kalitemiz var. Dayı selamünaleyküm. Kalite kaç lira abi?
Aleykümselam. 95 diyorum abi.
95 lira. O da dolanıp duruyor ha. Vallahi.
Dolanıyor ya.
<laughs> Aman dikkat, çarpı vermesin. Kaç kilo gelir dayı bu?
200 kilo.
Ay maşallah. Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar.
Dayı çek çek memnuniyet.
Başkanım senin kalite de güzelmiş ya maşallah. Kaç lira diyoruz bu kalitemize?
Dayı buna 100 lira diyoruz.
100 lira. Ay maşallah. Kaç kilo gelir başkanım bu ya?
Dayı bunun canlı ağırlığı 550-600 kilo.
550-600 arkadaşlar.
Maşallah şöyle bakın. Kaç kilo süt verir kardeşim bu yaklaşık? 13-14 kilo. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin.
Nereye bağlasam bunu la, şuraya bağla.
Anam.
Gel abi şunu çek gel.
Başkanım kolay gelsin, hayırlı işler.
Hacı abi gel gel.
Heh. Dayım selamünaleyküm. Kaç lira dedik bu kaliteli ne?
Buna 115 diyor.
115 lira. Kaç kilo sütü var abi?
23-24 kilo var.
20. Aman geliyor bir tane. Allah Allah Allah.
Bu abi ne diyorsa doğrudur, inanabilirsiniz.
Doğru. Dayım
23-24 kilo diyorsa verir.
Sütte leke olur, bu adamda leke olmaz abi.
23. Oy maşallah. Ama doğrudur abi.
Pazarın en dürüst esnafı.
Gidiyor mu şu an?
He?
Sattı mı? Satmadı değil mi?
Yok, müşteri arıyor.
Peki. Hadi hayırlı işler, hayırlı pazarlar abi.
Şunu gel de röportaj yapsana şununla bir ya.
Kolay gelsin. Kimle?
Onun ağzı laf yapar.
Hani gitti ama.
Orada gelsin.
Dur.
Veysel abi gel şuraya Veysel abi. Veysel abi.
Bir ağzına kıvırdı.
Veysel. Sana diyor şu abi.
Veysel abi 25 kilo süt veriyor diyorlar.
Şuna bak.
Doğrudur değil mi?
Evet doğrudur efendim.
Sen bunu nerede
Maşallah.
Veysel abi.
yayınlayacaksın?
Nerede?
Bunu baksın.
Allah Allah çarpılacak.
Allah
Ben de senin
<laughs>
Burada pazarlığı yapalım.
Bak, Çubuk hayvan pazarının en dürüst esnafıdır bu abi.
Çek çek.
Hay maşallah.
İsmi Veysel Can. Can Kasap Şarküteri'nin sahibi.
Allah razı olsun. Doğrudur.
Toptan perakende iş var.
Doğrudur efendim.
Telefonu da alalım o zaman abi. Bunu ararlar. Sütü arıyorlar çünkü. Bana...
Kesimlik hayvan olan da arasın Veysel amcamı.
Telefon numaranı söyle.
Telefon numaram 0535 597 55 13.
Evet. Evet abi. Arkadaşlar duydunuz, Veysel abimin kaliteli ineği de burada.
Allah razı olsun.
Şarküterisi de varmış. Size her türlü yardımcı olur.
Bu ineğe sütün de leke olur, bu adamda leke olmaz.
İyi bir darak olsun da darasa iyi olur.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Yalan.
Abi hayırlı işleriniz olsun.
Vallahi.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol kıymetli.
Kardeşim sağ olasın. <laughs> Arkadaşlar soğuktan bakın. İneklerimize gene battaniyeler koyulmuş. Yani evet bir soğuk var ama çok aşırı değil. Yani var ama aşırı değil. Belki de ben bugün eldivenleri falan taktım arkadaşlar. Bereyle falan geziyorum şu an. Belki de onun verdiği bir sıcaklık var ama gene de hava güzel arkadaşlar. Aman aman. Aman bir çarpıldık arkadaşlar bir daha. Ay maşallah bu kıvırcık ne ya? Bir tane kıvırcık var. Şuradan şuraya bir gidelim. Selamünaleyküm başkanım, kolay gelsin. Kaliteyi getirmişiz. Kaçar lira diyoruz abi?
Abi buna 95 diyoruz.
Abi ekran ne oldu? Selamünaleyküm abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, sağ olasın.
Kalitemiz gelmiş. Kaç lira diyoruz abi bu kaliteli ineğimize?
Gelmiş abi. Abi kaliteli 95 diyoruz abi.
95 lira ineğimiz. Yanındaki onun danası mı abi?
Yok abi.
O ne bileyim emmiye gidiyor gibi. O kaç lira abi?
Abi kaliteyi görünce gidiyor.
Heh.
Bu benim değil abi.
O senin değil. Biz ineğimizi getirdik.
Aynen abi.
Kaç lira dedik abi buna?
95 dedik abi.
95 lira. Sütümüz kaç kilo veriyoruz abi?
25 kilo muayyer abi.
Muayyer 25 kilo. Şöyle bakın.
Akbaş simenter abi.
Süt ineği arayan arkadaşlarımız Çubuk Hayvan Pazarı'na gelebilir. Bunlar senin mi kardeşim?
Keleşler çiftli. Keleşler çiftli abi.
Keleşler Çiftlik. Bir numaranı ver abi.
553 523 0545 abi.
Evet. Evet abi. Yer nerede abi?
Delören'de abi, hemen şurada.
Hemen burada yakınmış.
Hayvan pazarına 2 kilometre abi.
Ay maşallah. Ararsanız oldu ya arkadaşlar. Telefon numarası. Uğraşırsanız abimiz isim neydi abi?
Ömer abi.
Ömer abimize ulaşırsanız.
Ömer Keleş abi. Beni gören tanır abi.
Hay maşallah. Başka devam var mı abi bunun?
Var abi var.
Var.
İçeride 50 tane inek var.
Hay maşallah. Şunlar senin değil herhalde.
Onda benim bir tane getirdim.
Bir tane getirmiş abimiz, böyle numuneliği getirmiş. Asılı hepsi şeyde çadırında inşallah. Abi Ömer abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Arkadaşlar elimden geldiğince süt ineğiydi, tosundu hepsini çekmeye çalışıyorum ama dediğim gibi bu hafta biraz sakin. Bu hafta sakin. Ay maşallah şunlar da. Başkanım kaç liraymış tosunlar? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Paşaların şöyle bakalım. Kaliteler. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Arkadaşlar. Buralarda var. Ay şurada bir süt ineğimiz daha var arkadaşlar. Alo. Evet. Şu an ne yapıyor? Arkadaşlar kalabalığımız var. Çubuk hayvan pazarında.
Yok yok.
Ben birader alıyorum. Ben almıyorum ki. Ben alsam.
Kardeşlik bunlar senin mi? Selamünaleyküm. Değilmiş. Ha bu da boşalmış. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben şuradan bir geçeyim abi.
Gördün, o sandın amına koyayım.
Arkadaşlar giden inek de 65 liraymış. Daim götürüyor da 65 lira. Şuranın bir pazarlığı bitti de burayı çözemedim. Burada bir pazarlık vardı.
Arkadaşlar şu kınalı kuzularımız 8 lira, doğru mu abi?
Evet abi, onlar 8 lira diyor.
Ay maşallah. Şöyle bakın. Pazarın.
8 tane toklu.
Evet abi.
Hepsi dişi 8 diyor abi.
8 lira. Şunlar senin mi abi?
Onlar da benim abi.
Bunlara kaç dedik abi?
6 tane, onlar 7'şer diyor abi.
7'şer lira. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık bunlar?
Aynen abi. Bunlar 20'şer gelir abi üst üste ya.
Gelir. Üst üste 20'şer.
Aynen abi. Onlar da aynı.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaliteleri getirmişsin abi.
Kaliteleri getirdik.
Hay maşallah.
Çebişleri.
Çebişler gelmiş. Kuzular gelmiş. Kınalı kuzular gelmiş. Abimiz fiyatlarını verdi. Buradan mı geliyorsunuz abi?
Verdi.
Nerede? Yer nerede?
Kırıkkale.
Kırıkkale'den geliyorsunuz. Bu hafta Kırıkkale'de azdı. Yücel Başkan'a baktım bir şöyle.
Az da he. Pek kimse yoktu.
Burada burası ama çok şey yani yoğun. Gene güzel.
Tabii can büyük buraya.
İç Anadolu'nun en büyük hayvan pazarı olunca. Abi telefon numaran var mı sana ulaşmaları için? Adaklıkta veriyorsun değil mi sen abi?
Veriyor abi.
Adaklık, kurbanlık hepsi var değil mi abi sizde?
Numarayı paylaşak abi, söyleyeyim: 539 925 10 31.
Paylaş abi. İsim neydi abi?
Hamza, Kırıkkale Merkez. Adak veriyoruz abi.
Kırıkkaleli Hamza abimiz adaklık, kurbanlık yardımcı olacak arkadaşlar. Hayırlı işler abi, hayırlı pazarlar.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Kolay gelsin. Kardeşlik Hüseyin'in mi şuradaki? Başkanım.
Çebişler benim.
Peki hayırlı işler.
Hasan.
Başkanım fiyat ne kadar bunların? Kaliteler. Kaç liraymış abi bunlar?
Abi arkadaşım ya.
Öyle mi?
Belli değil ha.
Kaç dedi ki şu küçük küçük. Şunlar yeni doğmuş herhalde abi.
Yeni doğum abi.
Anam o da yürüyemiyor yazık ya.
Yeni doğum. Ben de meraktan bakıyorum işte.
Bir fiyatlarını bir soralım ya. Başkanım selamünaleyküm. Kaliteler kaç lira abi? Kalitelerimiz kaç lira?
14'er diyoruz abi kuzulu koyunlara.
Kuzulu koyunlar 14 lira. Yeni doğum yapmış herhalde abi bunlar.
Biri iki, üç tanesi tek, iki tanesi ağır gebe.
Hay maşallah. Arkadaşlar abimiz fiyatını verdi. Canlarım benim ya. Nasıl üşümüşler. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Bakalım şuralarda da vardı. Ay maşallah. Maşallah dağ keçisi gibi de. Burada kimse yok. Başkan selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kaliteler kaç lira abi? Kaliteler kaç lira kaliteler? Keçilerimiz ne kadar?
Sattın mı şunları?
Ha şunlar kaldı.
Ne kadar dedik abi?
Bunlar ama abi.
He abi.
Bunlar abi 8 lira dedik abi.
8 lira üst üste 8 lira dedik.
Evet abi.
Geldik. Yer burada mı abi?
Evet.
Senin yer nerede?
Kazan abi, Ankara Kahraman Kazan.
Kazan'da. Oo, tam kahraman kazanın geçileri.
Evet abi.
Yaylım geçileri gelmiş.
Evet, yaylım geçileri geldi abi.
Kaçar kilo gelir abi bunlar?
Bilmiyorum abi kaç kilo gelir abi? Gelir mi 15-20?
15 gelir, 20 rahat.
15 gelir abi.
Rahat gelir abi.
15 temizi var.
Tertemiz.
Temiz 15.
<laughs> Şunları kaça sattın abi? Alana satan hayırlı olsun da.
Bunları mı abi?
He abi şu
Şunu 20'ye sattım abi.
keçi yandakiler üçünü 20.
Evet abi. Üçünü 20. Abi ikisini işte kaça korsan o kafana göre takıl bölüver işte abi.
He. Allah alana satana hayırlı etsin abi. Daima hayırlı işlerin olsun. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol, Allah'a emanet ol.
Kolay gelsin. Sağ olasın.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar, Çubuk Hayvan Pazarı bugün sakin. Dediğim gibi şöyle bakın arkadaşlar. Yine alım satımlar oldu ama sakin. Değerli dostlar, Çubuk Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerimi burada sonlandırıyorum. Serin bir hava vardı arkadaşlar. Biraz yumuşak. Her ne kadar kar da yağmış olsa Ankara'da. Yumuşaktı. Abilerimiz zaten ısınmak için ateşi de yakmışlar. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi seyirler. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.